Merhabalar efendim, oyun sevenlerin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Resident Evil yedi Biohazard serisine tüm hızıyla devam edeceğiz. Ama şunu açıklayacağım ilk önce. Ee, bundan önceki bölümde bir kısa bir okumamız gereken bir şey varmış. O yüzden baya baya uzattım. O kaydı çöpe attım. Ee, siz de bedavadan izlemeyin diye. Şimdi yolumuza gideceğiz. Merak etmeyin. İyi seyirler dilerim. Pompikimiz yanımızda değil mi? Devam. Aşağı inelim. Neresiydi orası? Orayı bulmam lazım ilk önce. Burası değil. Şurası. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şeyimiz varmış. Kapıyı nasıl açacağını biliyorsun değil mi? Sakın unutma. üç A ve bir el izi. Onun kızına istediğini yap. Şunlarda bir sıkıntımız var bizim. Bunu kapatıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Ve burası bir saniye. Şunu da kapatıyoruz. Burası açılıyor. Evet, bizim olayımız buydu. Şimdi burada bir jumpscare var. Ben bunu görmüştüm. O yüzden korkmayacağım. Temiz. Evet. İnceleme odasının anahtarını bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilerleyebiliriz. Buradaki arkadaşlar tekrar dirilmez umarım. Evet. Açıl lan. Evet, burada bir abi var. Bu neymiş? Evet.
I was gonna be a father. Now she says he will be her father. No, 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 no. I will find him and I will make him suffer.
Manyak burada gene. Kafaya yerleştirecek büyük ihtimalle bir tane.
And you, my friend, will help me.
Yanına mı aldı lan onu? Totoş. İyidir iyidir. Av tüfeği mermisi iyidir. Buradan geçemiyoruz. Tamam.
Evet, burası gireceğimiz yer. Şurada bakalım. Av tüfeği mermisi. Bitki. Şimdi. Nasıl ya? Ha pardon. İki tane bundan yaptık. Başka bir şeyimiz var mı? Alacak. Bunlar kırılmıyor. Devam. Hmm. Burada var mı lootlanacak bir şey? Yok. Ne lan buralar? Aha burası. Bu oda.
Poor deputy.
Aa deputy. Ulan. Ee nerede? Ağam. Geçmiş olsun. Bu hareket eder mi? Ne oluyor lan? Ha. Bir saniye. Ha pardon. Ee, bu kadar mıydı? Aşağı düşeceğiz şimdi. Korkmadım. Korkmadım bu sefer.
You ain't getting away.
Lan. Lan. Siktir git.
You kill me, and I just come right on back.
Lan. Baba. Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Bir dur, bir dur. Geber lan artık.
Don't piss me off.
Ne oluyor sana? Oha.
Groovy. That is not groovy.
Ananı sikeyim. Aha vuramıyor. Kaç kaç kaç. Kaç lan.
Geber artık, geber.
You go get it now.
Abi adam ölmüyor. Adam ölmüyor. Tekrar dene. Al bunu, al bunu. Şimdi ben ilk önce tabancayla beynini yaracağım önünde. Hmm. Şunu şuradan kırabiliyoruz mu? Tamam, temiz. Ha, buradan onunla vurabilirsin diyor. Burada yerler var mı? Barut var. Başka loot var mı burada? Yok. Kapı da yok. Ha, kapı var da açılmıyor. Bu kapı açılmıyor şu an. Tamam, biz her türlü burada bununla kapışacağız. Ha, orada da kapı var. Tamam. Dayı bekle.
You ain't getting away.
Geber artık. Şimdi ya. Burada kaçmalık bir yer var mı?
Groovy. That's not groovy.
Tamam.
That's it.
Tamam, pompik pompik. Kaç kaç. Amına koydum manyak. La! Ya kaç abi. Vuramıyorum adama manyağı ya.
You go get it now!
Abi adam yok yok. Kaç kaç. Hadi artık hadi. Geber artık. Lan. Geber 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 artık, geber geber. Ha. Oha abi geber artık lan, geber geber. Ne olur öl artık. Adam gebermiyor baba. Aha R R R R. Ha.
You go get it now!
Oha benzin bitti vallahi, benzin bitti, pardon. Ha o şey olduğu zaman tamam. Tamam. Şöyle yapalım. Yok.
Ben anlamadım abi. Böyle yapınca ne yapmamız gerekiyor? Hala anlamadım. Yarım saattir kapışıyorum şu an hayvanla. Herifle yarım saattir kapışıyoruz. Çıkmam gereken bir yer mi var? Bakıyorum etrafı. Önceliyorum. doksan beş saattir seninle kapışıyorum abi, bekle.
You gonna die!
Aa.
What's the matter? You out of juice?
Benzinim bitti. Ben de bittim abi. Evet, funny funny. Şerefsiz. Seninle kapışmaktan bıktım.
That's it!
Ne yapmam gerekiyor onu çözmek istiyorum artık.
You gonna die!
Hmm. Bir şey açmak için bir görev alacak diyor. Abi ne olabilir Allah aşkına söyle bana ya. Bu manyakla ben kaldım burada ya.
You gonna die!
Manyak herif gel buraya.
Don't keep your head in.
Kaç kaç kaç. Beynine beynine vuracağım artık. Oh be. Bu mu? Bu kadar mıydı? Allah aşkına. Oh. Yarım saat boss savaşı yaptık anasını satayım resmen ya. Bu kadar olduğunu, olacağını bilseydim gerçekten bekletmezdim yani. Neyse buraları atlarız. Bu neymiş böyle birader ya. Ne mermimiz kaldı ne pompiyemiz kaldı anasını satayım. Cam var mı? Yok. Hiçbir şey yok üstümüzde. Süper.
Do me a favor and stay dead.
Bence de. Ha, geldiğimiz yere geri dönme vakti. De mermimiz yok. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Çünkü öbürküleri gelecek. Oradan buradan atlayacaklar şimdi üstümüze. O yüzden bir hızlı hızlı gidelim. Bir save alalım değil mi? Abi şuraya bak, dolambaçlı dolambaçlı her yer anasını satayım. Babaanne? Geleceğim şimdi, bekle. Var mı bir şeyimiz? Hiçbir şeyimiz yok. Süper. Babaanne bana bir şey yapma bak, sıçarım ağzına. Koy abi. Aha dışarı çıktık. Temiz.
Bahçeyi araştır. Araştıralım abi. Bana cam falan lazım. Şu evde vardır diye düşünüyorum. Buralarda var mı ki? Bir saniye sessiz olalım. Burada vardır bir şeyler. Aha var bak. Chemical, chemical. Hı. Var mı buralarda bir şey? Hadi girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Bu ne? Belki Zoe'nindir. Hoppa, kayıt noktası daha. Nice, süper. Bozuk tabanca. Bozuk tabanca ne işimize yarayacak? Antik jeton. Hmm. Pislik herifler. It's too late for them. Benim bedenim sürekli olarak tuhaf hissediyor. Yakında annem ve babam gibi olacağım. Hep son hatası. Kaçmalıyım, hayır kaçamam. Eğer anlarsa öldüm demektir. Mia'nın yanındaki kadın o bir şey biliyor. Eğer serumum olsaydı kendimi iyileştirebilirim. Daha fazla araştırmalıyım. Hmm. Burada ne var? Var mı yiyecek bir şeyler? Yok, kapat. Aha burada. Oo, burada güzel malzemeler var. Açalım mı bakalım? Alo. Alo. Evet. Ses yok. Tamam. En azından şimdi bozuk tabancayı bırak. Bu burada kalsın. Bu da burada kalsın. Akrep anahtarı ama ihtiyacımız var. Akrep anahtarı. Bakalım. Eğer bir sıkıntı yaratmazsa devam. Evet. Maksimum sağlığı azaldı. Hop, telefon çaldı. Her zamanki gibi.
You made it. You're the first I've ever seen make it this far.
Eyvallah.
So what is it you need me to do? Is it gonna help me get out of here?
Yes, now listen carefully, Ethan. My family and I, our bodies are contaminated. I can't leave the property unless I get it out. And the same goes for Mia.
Is there a way to get it out?
We need the serum. It should clear whatever this stuff is out of the body. As long as you're not too far gone.
All right, so where is it?
If I knew where one was, I'd already be long gone. But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere.
Eski evin içindeki bir yerde.
So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here?
Right. And so can I. The old house is near the water. You can't miss it.
Suyun yakınında. Tabii.
All right.
<sighs> I just hope you can handle my mother.
Your mother?
Be careful. They'll be looking for you.
Ha, baba gitti, anne geldi, anasını satayım. Burada var mı bir şey? Yok, böyle bir tane kaset takacağız, o belli. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Üstteki adreslerden de Twitch, Instagram ve Twitter kanallarıma ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.